Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ziya. YouTube kanalında yeniyim ve vlog çekmek istiyorum. Bununla ilgili bana yardım ederseniz sevinirim. Ne tarzda videolar çekmemi istiyorsanız yorum kısmına belirtirseniz ben de o tarzda ilerlemeye devam edeceğim. Sizlerden isteğim benim bu yolda yürümemi isterseniz kanalıma abone olmanızı ilk etap için ve videolarımı beğenmenizi istiyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ekrandaki izlediğiniz kuşlar benim oyun kuşlarım. Bir de posta kuşlarım var. Yakında bunlarla ilgili vlog yapacağım. İşte dediğim gibi sizlerden yorum kısmına ne tarzda vlog istiyorsanız bildirmeniz. Herkese iyi akşamlar. Saygıyla, sevgiyle kalın.